Şunu sordunuz. Mesleğimiz ve meşrebimiz itibariyle siyasetten niye uzak duracağız?
Evet.
Değil mi? Mesleğimiz ne ki?
Hı hı.
Meşrebimiz ne ki bizim? Niye başkaları siyaset yaparken dünyanın işte makamlarına, menfaatlerine sahip olmaya çalışırken biz niye uzak duralım? Yani bizim mesleğimiz ve meşrebimiz ne ki? Biz ondan uzak durmamız lazım, değil mi? Soru bu.
Doğru. Evet.
Emir Dağ Lahikası'ndan okuyayım bir tane abi. Risale-i Nur ve şakirtlerinin meşgul oldukları vazife.
Hı.
Ruh-i zemindeki bütün muazzam mesailden daha büyüktür.
Allah Allah.
Bak, ezelden ebede kadar Allah'ın insanlara bahşettiği bütün vezaif içerisinde, bütün meslekler içerisinde, bütün hadiseler içerisinde, bütün makamlar içerisinde en büyüğü kendine hizmet ettirmektir.
Hı hı.
En büyük vazife Allah'ın insanları kendisine hizmet ettirmesidir.
Hı.
Kendisine hizmet edecek vazife dağıtmasıdır. Bunun için insanların en şereflileri, insanların en kalitelileri, insanların en hayırlıları peygamberlerdir ve peygamberler de buraya sırf vazifelendirilmişler.
Doğru.
İman ve Kur'an hizmetlerini, hakikatlerini insanlara anlatma vazifesi.
Peygamberlerin içinde hasreten Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, sebebi hılkat-ı eflak, vesile-i saadet dareyn, Habibi Rabbül Alemin olan.
Evet. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Yani insanlık içerisinde Allah'ın en fazla itibar ettiği kişi kim denilse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.
Ya Hazreti Muhammed.
Peki Resulullah Efendimiz'e ne verilmiş? Kur'an verilmiş. Hayatı boyunca ne yapmış? Kur'an'a hizmet etmiş.
Elhamdülillah.
Şimdi bundan daha büyük bir şey olsaydı eğer, en kıymetli, en yüksek kalitede, en büyük kul, en büyük abd diyor mesela. O olduğuna göre herhalde Allah ona verirdi. Daha büyük bir şey olsaydı.
Mesela.
Daha büyük bir şey yok yani. İmana, Kur'an'a hizmetten daha büyük bir şey yok. O zaman biz ne yapmamız gerekiyor?
Evet.
Bir tercih yapmamız gerekiyor. İmana, Kur'an'a hizmet edelim mi? Bu noktada siyasete hizmet de alternatiflerimizin içinde olsa, ya o da yapılması lazım mı? Mutlaka insanlığa faydası var, yapılması gerekiyor. Ve aksi takdirde bütün siyaset yapılamaz dediğiniz zaman o zaman hükümeti, sistemleri, her şeyi yerle bir etmiş olacaksınız.
Tabii canım.
Ama buna kıyas edildiği zaman, Kur'an'a, imana kıyas edildiği zaman, yani o Gökte bir güneşse o da yerdeki bir lamba gibi bir şey yani.
Evet. Bir de şu, yani siyasiler de o makamı Kur'an'a, imana hizmet için kullandılar mı? Alet olarak kullandılar mı? Onlar da zaten sevaplarını çok farklı alırlar.
Evet.
Biz burada sadece neyi konuşuyoruz?
Hı
Zaten onu da ileride de onu da belki bahsederiz sizinle.
hı.
Yani siyasete girilmeli mi?
Yani bir
Şartları var. O şartları yerine getirenlere de eyvallah der. Çünkü bazı peygamberler devlet idaresi yapmışlar.
hı.
Dolayısıyla devletin idaresine talip olmak İslamiyet'in haricinde bir şey değil.
Evet.
Ama biz cemaat olarak konuşuyoruz.
Biz cemaat olarak şu anda düşünüyoruz.
Tabii, tabii. Şimdi bu meseleyi
Ama şimdi cemaatin dışına çıksak, yani desek ki siyaset için dine hizmet edilir mi siyaset kullanılarak? Edilir.
evet.
Ama hangi şartlarda edilir?
Onu
Bediüzzaman Hazretleri bu konuda direktifleri, öngörüleri, emirleri, nasihatları nelerdir dersek o zaman onları konuşacağız.
evet. Mesela. Onu konuşuruz inşallah.
Tamam.
Onun için dünyevi merak aver meselelere bakıp, merak uyandıran meselelere bakıp vazife-i bakiyenizde fütur getirmeyiniz. Tembellik yapmayınız.
Evet.
Bu bir. Bir tane daha okuyayım abi.
Buyurun.
Kastamonu lahikasından.
Hı hı.
Sakın sakın dünya cereyanları,
Evet. Dünya cereyanları.
hususan siyaset cereyanları
Hı hı.
ve bilhassa harice bakan cereyanlar sizi tefrikaya atmasın.
Siyasetin içerisinde bu şey var yani.
Tabii.
Ötekileştirme deniliyor şimdi.
Tabii.
Yani tarafgirlik manası var.
Evet. Bu belli.
Belli yani.
Tamam. Şimdi bakın. Dünya cereyanları maddi, ticari, menfaate dayalı şeyler. Siyaset cereyanları particilik. Harice bakan cereyanlar dünyada küresel manadaki faaliyetler.
Hmm.
Sizi tefrikaya sokmasın. Karşınızda ittihad etmiş dalalet fırkalarına karşı perişan etmesin.
Evet.
Hariçten düşman zuhur ettiği vakit dahili adavetleri bırakmak ve unutmak olan bir maslahat-ı içtimaiyeyi en bedevi kavimler yapmıştır diyor Üstadımız.
Evet.
Dolayısıyla Üstadımız burada bizim nazarımızı şahsilikten çıkarıp umumiliğe doğru inkişaf ettiriyor. Diyor ki yani siz küçük bir maddi menfaatten dolayı herhangi bir kardeşinizle ihtilafa düşeceğiniz vakit kafanızı kaldırın. İkinizi de yutmaya çalışan ejderha misal devletlere, cereyanlara, faaliyetlere bakın. Onun için o küçük şeyinizi affedin. Hakkınızdan feragat edin diyor yani.
Hmm.
Siyasi herhangi bir şey sizi sıkıntıya düşeceği vakit kafanızı kaldırın. İki grubu da perişan etmeye çalışan o cereyanları görün. Uyanın biraz daha.
Eflatun'un şöyle bir sözü var.
Evet.
Tam makam geldi. Karşıdan bakıldığı zaman savaşan iki ordu intihar ediyor olarak görünür diyor.
Evet.
Yani savaşıyorlar da kendi içindeyken gerçekten savaşıyor.
Karşıma.
Benim haklı gerekçelerim var filan filandan dolayı vuruyor. Ötekinin de haklı gerekçeleri var falan falandan dolayı o da vuruyor.
Tamam.
Ama hakikat noktasında şöyle uzaktan baksanız o savaşan ordulara intihar ediyorlar.
Subhanallah. Müthiş değil mi?
Bilhassa ehli iman
Maşallah.
savaşıyorsa bu savaşın kazananı yok yani.
Kazananı var.
Nasıl var? Ehli dalalet.
İşte dışarıda. Tabi. Geçen birisi güzel bir ifade kullandı. Bir kardeşimiz.
Evet.
Dediler ki şu andaki mevcut bu boğuşmaları, şu sıkıntıları acaba kim yaptırıyor? Dedi valla kim yaptırıyor bilmiyorum. Ama dedi kimin işine yarıyor ben iyi biliyorum dedi.
Evet.
Enteresan bir şey. Nur talebesinin nazarı bu. Kim yaptırıyor? Onu ben uzman değilim ki bileyim. Ahmet'tir, Mehmet'tir, şu devlettir, şu neyse. Ama biliyorum kimin işine yarar. Kimin? Din düşmanlarının işine yarar. Karşınızda ittihad etmiş daha fırkalarına karşı perişan etmesin. El hubbu fillah, Allah için sevmek. Vel buğzu fillah, Allah için düşmanlık etmek.
Buğz etmek.
Evet, buğz etmek. Düsturu rahmani yerine el iyazu billah, el hubbu fis siyase vel buğzu lis siyase düsturu şeytan hükmedip. Siyaset için sevmek, siyaset için buğz etmek. Zaten mektubattan okuduğumuz şey o. Siyasi fikrine muvafık olan meşhur bir alimi, bir alimin tekfir derecesine tezif etmesi, siyasi fikrine muvafık olan meşhur bir münafığı senakârına methetmesinin dehşetli neticesinden ürktüm diyor üstadımız.
Ya günümüzde de çok cereyan ediyor.
Değil mi?
Adam partiden istifa ediyor. İstifa eden adamı öbür karşı taraftaki adam alkışlıyor, tebrik ediyor. Vay kahraman adam işte şöyle yaptı, böyle yaptı. Adam geri dönüyor, özür diliyor. <laughs> Bu sefer işte
<laughs>
ya 2 gün önce adamı övüyordun.
Öyle. Bir de sen misal diyorum 10 senedir şu partideydin, yere göğe sığdırmıyordun. Bugün oradan istifa ettin. Onları yerin dibine batırma başlıyorsun. Bir. Parti açısından düşünelim. Bu adam 10 senedir sizin vazgeçilmez elemanınızdı. Her gittiğiniz yerde işte bizim böyle bir elemanımız var deyip methediyordunuz. Bugün partinin dışına çıktı, istifa etti diye yerin dibine niye batırıyorsunuz?
Evet.
Şimdi siyasetin hangi yönden baksan elinde kalıyor.
Oldu mu?
Doğru.
Ya.
Hani siz de bunun içine girip yani bu bakış açısını yani tenezzül mü diyeyim veya işte bu yanlış bakış açısını, Kur'an'i bakış açısı varken
Ne gerek var ya? Evet.
kendi ahlak haline getirirseniz Allah korusun, o zaman hakikate karşı çok ciddi bir sakat bir durum ortaya çıkıyor.
Allah muhafaza. Sakat bir durum.
Yani el hubbu fillah yerine el hubbu fis siyase
Aynen öyle. El habu fi siyas vel buğzu li siyase.
veya vel buğzu
Li siyase.
Allah için buğz etmek yerine bu düstur-u rahmani diyor bunlara.
Evet.
Siyaset için buğz edeceksin.
Allah razı olsun.
Siyaset için seveceksin.
Ya.
Yani şeytani, buna da diyor düstur şeytani.
Buna diyor düsturu şeytani. Hükmedip melek gibi bir hakikat kardeşine adavet ve el-hannaz gibi bir siyaset arkadaşına muhabbet ve taraftarlıkla zulmüne rıza gösterip cinayetine manen şerik eylemesin.
Bu da ayrı bir şey değil mi?
Ya cinayetine manen şerik eylemesin. Yani bir siyasi gruba dahil olup da onların zulmüne de rıza gösterdiğin vakit zulme rıza zulümdür kaidesiyle zulmüne, cinayetine sen de ortak oluyor musun, olmuyor musun?
Oluyor.
Mesele bu. Kastamonu lahikası.
Siyasilerin yaptığı güzel şeyleri alkışlayıp tebrik etmek, takdir etmek, hatta o hizmetlerde daha fazlasına muvaffak olmaları için dua etmek lazım.
Alkışlayıp evet. Dua etmek, evet.
Ama yanlışları varsa
O da uygun bir şekilde.
ona da Cenab-ı Hak ıslah etsin, hatalarını telafi etsin diye dua etmek lazım.
Evet, dua edeceğiz. Tabii. Aynen. Dua edeceğiz.
Ona da sahip çıkmamak lazım değil mi?
Evet abi. Şöyle abi. Yani biz birilerinin yaptığı yanlışa, kendimizin de dahi olsa, yanlışa kesinlikle sahip çıkmak o yanlıştan daha büyük bir yanlıştır.
Hı hı.
O yanlışı da düzeltmenin de doğru ve yanlış yolları vardır.
Evet.
Bak mesela. Bazen olur mesela. Adam diyor ki ya peki bu böyle değil mi? Böyle yapmamışlar mı mesela?
Usul ve esas lazım değil mi orada?
Usul ve esas. Allah razı olsun. Dolayısıyla her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur ifadesinde anlattığın esas hak olabilir ise de eğer orada usul hak değilse, yol ve tarz doğru değilse sen orada yanlış yapıyorsun. Şimdi burada bizim yapmamız gereken ne? Yanlışı Hazreti Peygamber Aleyhisselam diyor ki nasıl düzelteceksiniz? Ya el ile düzeltin diyor.
Evet.
Ya dil ile düzeltin diyor. Ya da kalp ile düzeltin diyor. Nasıl ya Resulallah? Değil mi?
Evet, nasıl?
Yani bir münker gördünüz bunu. Alimler diyorlar ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın şeyini biz izah edelim. Aynı adam için üçü geçerli değil, geçerlidir demek değildir yani.
Hı.
Adamın içinde bulunduğu şartlara ve duruma göre muamelede bulunması lazım. Burada alimler diyorlar ki el devlettir.
Ya da gücün sahibidir.
Evet.
Bu bir. Dil ise işi bilen uzmanlardır, alimlerdir, ulemalardır, ilahir. Bunlar da dil ile nasihat ve doğruyu anlatmakla o münkeri, o kabahati, o yanlışı düzeltmeye çalışacak.
O doğru anlatmanın da yolları var.
Tabii. Ya.
Yerin dibine batırarak, hakaret ederek değil tabii yani.
Ya tabii abi. Lütufla ıslahına çalışacak diyor üstadımız bak. Ya, lütufla ıslahına çalışacak.
Eğer karşıdaki kişinin anlayacak kapasitesi varsa.
Tabii. Tabii. Abi belli ya. Babamız bile olsa bize yanlış bir usulle bir şey söylediği vakit tesir etmiyor. Hatta menfiye inkılap ediyor. Düşmanımız bile olsa güzel bir tarzla bize anlattığı vakit bizi tedavi etmiş oluyor. Bu belli yani.
Hmm.
İnsanız neticede. Avam da diyor alimler kalp ile şey yapacaklar.
Evet.
Onlar da dua edecekler ıslahı için ya da ıslah mümkün değilse buğz edecekler kalben. Bu da imanın en düşük mertebesi manasında şey yapıyorlar. Doğru mu?
Evet.
Tabii. Onun da usulü var. Bir tane daha okuyalım mı yine aynı şekilde?
Buyurun, buyurun.
Yani niye meslek ve meşrep itibariyle siyasetten uzak duracağız?
Evet.
Hem Risale-i Nur'un has talebeleri baki elmaslar hükmünde olan hakiki imani vazifesi içindeyken zalimlerin satranç oyunlarına bakmakla vazife-i kutsiyelerine fütur vermemek ve fikirlerini onlarla bulaştırmamak gerektir. Zalimlerin satranç oyunları.
Hmm.
Abi bunlar toplum mühendisleri de diyebiliriz. Bak oturuyorlar bazıları. Şu böyle olsun, bu böyle olsun, şu böyle olsun, şu cemaat böyle, şu millet böyle, şu halk böyle, şu ticaret erbabı böyle, şu meslek erbabı böyle, şöyle olsun diye birileri oturup adeta satranç oynar gibi. Piyonları nasıl oynatıyorsunuz? Atları.
Yani ucu ecnebide olan komiteler diyebilir miyiz ona?
Ya aynen öyle. Cenab-ı Hak bize nur ve nurani vazifeyi vermiş diyor.
Hmm.
Onlara da zulümlü zulümatlı oyunları vermiş. Onlar oyun oynuyor resmen. Ama biz hakikaten nurani işler yapıyoruz. Onlar bizden istina edip, kıymet vermeyip, ehemmiyet vermeyip, yardım etmedikleri ve elimizdeki kutsi nurlara müşteri olmadıkları halde biz onların karanlıklı oyunlarına, vazifemizin zararına bakmaya tenezzül etmek hatadır. Ya.
Bakmak da mı?
Evet. Bakmak da. Bakmak tabii çeşitli şekilde oluyor.
O
Yani sadece bir al gazeteyi ya da bir internetin karşısında haberleri okuma arasındaki bir bakmak değil. Yani ona fikrini bulaştırmak, onun için dil dökmek, onun için koşmak ve terlemek manasındaki bakmak yani. Oldu mu?
Hmm.
Evet. Bize ve merakımıza dairemiz içindeki ezvak-ı maneviye ve envar-ı imaniye kafi ve vafidir. Meşrebimiz bu yani.
Kalben taraftar olmak da diyebiliriz herhalde o tehlikeli bakışa.
Yani zulmüne rıza gösterir, ortak olur yani.